Merhabalar, bugün sizlerle onuncu sınıf felsefenin ilk ünitesi olan felsefeyi tanıma ünitesini birlikte öğreneceğiz. Hemen başlayalım. İlk olarak felsefe, filozofya kelimesinden gelir. Filo, bilgelik, sofya ise sevgi anlamlarına gelir. Yani filozofya, bilgelik sevgisi anlamına gelmektedir. Felsefenin tanımı, insanın soru sorma, sorgulama, e, sorgulama yapabilme ve akıl yürütme yeteneğine dayalı bir düşünme yetisi e, olarak tanımlanabilir. E, Filozof kavramı ise filozofos kelimesinden gelir. Bilgiyi arayan kişi anlamına gelmektedir. Gerçek, değişmeyen, varlıkların özünü veren, hayatı anlamayı sağlayan, bilgiyi arayan kişi filozoftur. Sürekli sorular sorarak hayatı anlamla-, anlamlandırmaya çalışır filozof. İçinde merak eden bir çocuk vardır. Bilgi, suje ve obje arasında kurulan bağdır. Bilinçli sujenin objeye veya objelere yönelerek onun hakkında oluşturduğu yargılar, yargılara biz bilgi deriz. Bilgi edimleri. Bilginin oluşmasını sağlayan bağlara bilgi edimleri denir. Algılama, düşünme, kavrama, analiz, sentez veya çıkarsama yollarıyla yapılabilir. Bilgi türleri, insanın farklı objelere yönelerek farklı durumlarda değişik bilgiler üretir. Bu nedenle insanın bilgileri üretim tarzına göre değişiklik göstermektedir. Biz bilgi türlerini altıya ayırmaktayız. Bunlar gündelik bilgi, dinsel bilgi, teknik bilgi, sanat bilgisi, bilimsel bilgi ve felsefi bilgidir. Gündelik bilgiyle başlayalım. Gündelik bilgi, yaşantılar sonucu e, elde edilen yaşamı kolaylaştıran pratik bilgilere gündelik bilgi diyoruz. Gündelik bilgi oluşturulurken daha çok kişi kendi deneyimlerini kullanır. Ağırlıklı olarak duyuma dayanır. Gündelik bilgiler çoğunlukla subjektiftir, yani özneldir. Örnek vermek gerekirse yünleri altmış derecede yıkamak e, yünleri küçültür veya jöle kullanmak saçı döker. Veya başka örnek vermek gerekirse e, mesela bugün hava bulutlu, demek ki yağmur yağacak gibi örnekler verebiliriz, türetebiliriz bu örnekleri. Teknik bilgiye gelecek olursak, alet yapmak ve kullanmak için gerekli bilgiye teknik bilgi denir. Yunanca tehne, beceri kelimesinden türetilmiştir. Daha önce teknik bilgi sadece gündelik bilgiye dayanırken günümüzde bilimsel bilgi tekniğin oluşmasına katkı sağlamaktadır. Teknik bilgiye örnek vermek gerekirse evde televizyonu çalıştırmak, cep telefonu kullanmak, buzdolabı kullanmak gibi örnekler verebilirsiniz. Yani herhangi bir aleti kullanma becerisini. Dini bilgi, bilgiyi edinme sürecinde aşkın bir varlığa yönelerek varlığını kabul etme ve bu inançla ortaya konan kurallara benimsemedir. Dini bilgi sadece dine in- inanan insan için bilgidir. Yani mesela ateist bir insan için dini bilgi hiç hiçbir anlama gelmez. Dogmatiktir. Yani e, kesinleşmiştir. Sorgulamazsın. Sorgulamadan kabul edersin. Mutlak doğru vardır.
Sanat bilgisi, insanın güzel olana yönelerek oluşturduğu bilgidir. Duygulara, duygulara ve yaratıcı akla dayanır. Subjektiftir, mutlak doğru yoktur. Yani kesinlik yoktur ve özneldir. E, bilimsel bilgi, deney ve gözlem kullanarak varlıklar hakkında oluşturulan sistematik bilgilere bilimsel bilgi denir. Bilimsel bilgi üç gruba ayrılabilir. Doğa bilimleri, formal bilimler ve insan bilimleri. Doğa bilimleri, olgular arasında neden sonuç bağını kurarak doğanın yasalarını araştıran bilime doğa bilimi denir. Doğayı inceleyen bilim doğa bilimleridir tabii ki de. Formal bilimler ise doğada bulunmayan, duyu organlarınca algılanamayan, yalnızca düşüncede olan objeleri inceleyen bilimdir. Doğa bilimleri tarafından da kullanılırlar. Yani mesela mantık, matematik formal bilimlerdir. Ee, elle tutulur bir şey değildir ama vardır. İnsani bilimler, dünyanın ve yaşamın e, insani ve toplumsal yönünü sistematik olarak araştırarak bilgi üreten disiplinlere insani bilimler diyoruz. Mesela psikoloji, hukuk, sosyoloji, arkeoloji, tarih, antropoloji bunlar örnek olarak verilebilir. Bilimsel bilginin özellikleri. Bilimsel bilgi tutarlıdır. Bilimsel bilgi sistemlidir. Bilimsel bilgi eleştireldir. Bilimsel bilgi nesneldir. Bilimsel bilgi öndeyi de bulunmayı sağlar. Bilimsel bilgi birikimsel olarak ilerler. Bilimsel bilgi olgusaldır. Bilimsel bilgi genelleyicidir. Evet. Felsefi bilgi. İnsanın evreni, varlığı, varoluşu anlama çabası sonucu oluşan geniş kapsamlı bilgiye felsefi bilgi denir. Felsefi bilginin özellikleri. Felsefi bilgi genelleyicidir. Felsefi bilgi olanla değil olması gerekenle ilgilenir. Felsefi bilgi sistemlidir. Felsefi bilgi e, tutarlıdır. Felsefi bilgi kümülatiftir. Felsefi bilgi refleksiftir, subjektiftir ve eleştireldir. Bunlar yazılıda özellikle çok çıkan kavramlardır. Yazılıda dikkat edin bu kavramlara. Felsefi bilgi ve bilimsel bilginin ortak yönleri eleştirel olma, genelleyici, sistemli ve tutarlı olma olabilir. Bunlar dediğim gibi yazılıda çok çıkan kavramlardır. Bu ortak yönlerini veya farklı yönlerini iyi bilmelisiniz. Farklılaşan özellikleri: bilimsel bilgi birikimseldir, felsefi bilgi kümülatiftir. Ee, bilimsel bilgi olanla ilgilenirken felsefi bilgi olması gerekenle ilgilenir. Bilimsel bilgi göreli bir kesinlik taşır. Felsefi bilgi ise kesinlik taşımaz. Bana göre doğru olan sana göre yanlış olabilir. Bilimsel bilgi objektiftir, yani nesneldir. Felsefi bilgi ise şu, subjektiftir. Felsefenin gelişimi. Felsefenin başlangıcı Antik Yunan'a dayandırılmaktadır. İlk olarak Thales görülmektedir. Thales, felsefe ile ilgili elimizde çok fazla bilgi bulunmamaktadır.
Thales varlık probleminin üzerinde durmuştur. Varlıkların dayandığı arkeyi araştırmıştır. Arke ana madde, ilk madde anlamlarına ge- gelebilir. Daha sonra gelen Anaksimandros, Anaximenes hep arka problemi üzerine durmuştur. Bu filozoflara bu nedenle doğa filozofları denilmiştir. Doğa filozoflarının ardından sofist adı verilen paralı öğretmenler tarafından felsefe yapılmıştır. Bu filozoflar bilgi, bilgiyi so- sorgulamıştır. Sofistler para karşılığı halka retorik ve hitabet öğretiyorlardı. Sokrates ise sofistlere karşı çıkmış, onların bir şey bilmediğini göstermeye çalışmıştır. Görüyorsunuz Antik Yunan burası. Felsefeyi ortaya çıkaran koşullar, coğrafi koşullar, ticaret, para, kültürel etkileşim, inanç şekli, yaşayış biçimi, yönetim şekli, düşünce özgürlüğü gibi şeyler felsefeyi ortaya çıkaran şeylerdir veya farklılaştıran şeylerdir. Metafizik, fizikten, so fizikten sonra gelen fiziğin ötesinde anlamına gelir. Aristoteles tarafından ilk kez metafizik kullanılmıştır. Varlık, tanrı, ruh, ölümsüzlük, sonsuzluk gibi konuları içine aldığı için fizikten sonra gelen anlamı verilmiştir. Bir süre ontoloji ile de aynı anlamda kullanılmıştır. Evet. Görecek olursanız ontoloji metafiziğin içinde yer alan küçük bir parça sadece. Evet arkadaşlar, onuncu sınıf felsefenin ilk ünitesi olan felsefeyi tanıma ünitesi burada sona ermiştir. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız lütfen.